Arkadaşlar hayırlı geceler dilerim. Video başlamadan önce lütfen videomuzu beğenerek bizlere en güzel desteklerinizi vermiş olursunuz. Bugün konumuz sözleşmeli erlerle ilgili Haziran celbindeki kardeşlerimizin eğitim hakkında ve sağlık raporları hakkında bir takım bilgiler vereceğiz kardeşlerim. Öncelikle raporları işlenmeyen adayların raporları işlenmeye başladı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim kardeşlerimize. Birçok adaylarla temas, temas halindeyiz. İşlenmeyen raporları bugün bizlere mesaj attılar. Abi raporlarımız işlenmeye başlamış, raporum işlenmiş diye mesajlar aldık. Hayırlı olsun bu kardeşlerimize. Raporları işlenmeyen adayların raporları arkadaşlar dediğimiz gibi ayın yirmisine yirmisine e, kadar işlenecektir arkadaşlar. E, işlenen kardeşlerimiz işlendiğini hemen e, E-Devlet üzerinden T S K kurulu yazın arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz zaten. E-Devlet'ten bakabilirsiniz. T S K kurulu yazıp imzalı şekilde görülebilir, görülebilir arkadaşlar. Ondan ziyade CİMER'e de yazabilirsiniz. Raporu işlendi mi işlenmedi mi gibisini arkadaşlar, ama en sağlıklısı E-Devlet'ten bakmanız. E, evet arkadaşlar, dediğimiz gibi sağlık raporları işlenmeye başlamış. Kardeşlerimizden güzel haberler almaya başladık. Raporlar işlenince sonuç eğitim artık arkadaşlar. Onun için e, bu kardeşlerimize gerçekten adına çok sevindim. Ondan ziyade arkadaşlar e, eğitim yerleriniz arkadaşlar yakın bir zamanda eğitim yerlerinizi neresi olacağını e, paylaşacağız arkadaşlar. Bugün mail attık birkaç yere. Yarın e, nereye çıkacaksınız? Son grup hangi şehirlerde, komando birliklerinde mi, sınır dışı bölgelerinde mi, hangi eğitim aralıklarında, nerede görev yapacaklar, nerede eğitim yapacaklar? Onların e, arkadaşlar sonucunu yarın paylaşacağız. E, dediğimiz gibi raporları işlenmeyen adayların raporları yavaş yavaş işlenmeye başladı arkadaşlar. Ayın yirmisine kadar bu raporlar işlenecek Allah'ın izniyle kardeşlerim. Ondan ziyade kardeşlerim e, yılın son alımı da Eylül aylarında olacak büyük ihtimalle arkadaşlar, öyle tahmin ettik. Çünkü e, personel tem yılın son alımını yapacak arkadaşlar. İki kere kara alımını yaptı. Üçüncü alımı da deniz, ola, deniz olacak diye tahmin ediyoruz. Ama hava da olabilir arkadaşlar. Nasip kısmet tabii ki bu işler. C grubunun eğitim yerleri arkadaşlar e, çok kısa bir zamanda açıklanacak. Aslında bu videonun konusu o olması gerekiyordu ama farklı farklı konular olduğu için karma sistem oldu. E, iki bin yirmi bir yılının <clears throat> ikinci alımının arkadaşlar C grubu, e, Haziran grubu, Haziran celbinin eğitimi arkadaşlar çok kısa bir zamanda açıklanacaktır. Yani arkadaşlar e, kemerinizi bağlayın, bildirimleri açın kardeşlerim, zil butonu bildirimleri açın kardeşlerim, kanalımızın yanında zil butonunu açın.
Bekleyin kardeşlerim. Çok kısa bir zamanda eğitim yerleriniz belli olacaktır arkadaşlar. Size şu kadarını söyleyebilirim. Aslında en şanslı celp sizin celbiniz arkadaşlar. Haziran celbi bence bu senenin en şanslı celbi olacak. Çünkü Şubat ve Mart ayındaki adaylar yaklaşık üç ay eğitim beklediler, eğitim beklediler arkadaşlar. Nisan grubu e, iki buçuk ay eğitim bekledi arkadaşlar. E, dediğimiz gibi Mayıs grubu da bayağı bir bekledi. Ama Haziran grubunu arkadaşlar e, erkenden eğitime gönderme ihtimalleri çok yüksek. Çünkü yılın son alımı olacağı için e, bazı şeyleri sıkıştırmaları gerekiyor. Onun için arkadaşlar yılın son alımı da olacağı için personel tem eğitim yerlerinizi kısa bir zamanda açıklayacak. Şubat ve Mart ayı arasında eğitime gidip eğitim biten adayların görev yerleri zaten belli oldu. Eğitim birlikleri e, ayın otuzunda belli olmuştu. Bunu dile getirmiştik arkadaşlar. Ve ardından arkadaşlar Mayıs grubu da eğitime gidecek. Yani gidebilir. Her anda gidebilir. Çünkü herkesin tarih aralığı on, on üçüne ayrı var, on beşine ayrı var, on altısına ayrı var. Onun için bu kardeşlerimiz eğitim tarihlerini takip etmeye devam etsinler. Nisan grubu zaten eğitime gitti.